Merhabalar arkadaşlar. Bugün F M yirmi iki mobilde editör olmadan hile nasıl yapılır onu göreceğiz. Para hilesi yapıyoruz yalnızca tabi. Ee, kısa bir video olacak. Böyle bir dakikalık iki dakikalık çünkü çok bir marifet yok bu hilenin. Mesela şu arkadaşı satalım. Kimsenin ilgisini çekmedi. Şimdi ben adam bulana kadar biraz zaman geçer gibime geliyor. Atiba'yı satalım. Tamam. Dedeme kimse istemiyor. Umut babayı satayım. Tamam baba, seni de kimse istemiyor. Töre'yi satayım. Töre'yi de kimse istemiyor. Kenan baba sen git bari. Tamam. Güven Yalçın'ı satalım. Düşürelim hatta onu. Gene kimsenin ilgisini çekmiyor. Ulan video çekeceğim diye mi acaba bunlar böyle yapıyor? Tüh. Neco? Tamam, seni de kimse istemiyor. Mert Günok baba sen. Belki seni isterler. Oğlum ben kimseyi satamayacağım mı lan? Aa. <laughs> Heh. <laughs> Montero'ya geldi sonunda ilgi. Şimdi menajer seçeneklerinden şeyi yapmam lazım. Kulübün hazırlık maçlarını kontrolünü üstlensin. Takımın numaralarını belirlesin. Onayla. Şunlarla uğraşmak istemiyorum şu an. Hı. Teknik heyet beni karşılasın. Boş ver, bir şey olmaz. Geç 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 geç. Geç. Bayburt Göktürk'ü istiyormuş. Al abi sen. Semih Kılıçsoy kiralık istiyor. Tamam. Sen, Semih ileride güzel yükseliyor. Form grafiği bilmem nesi. Montero. Sat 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 sat. Allah Allah. Burada. Seni satayım babiş. Heh, burada gidecek. Feyenoord teklifi yaptı. Şükür Allah'a ki bir tane insan teklif yaptı. Yani hemen buradan fiyatımızı yükseltebildiğimiz kadar yükseltiyoruz. Hani sana ne yeterse, elli yeterse elli, yetmiş yeterse yetmiş, seksen yeterse seksen. E diyorsun ki baba ben büyük kadro kuracağım, Bale'ı getireceğim aminim diyeceksin. Yani yüz altmış yeter ya şimdi. Bale'ı mail'i getirmeye gerek yok. üç kere dört kere kapat yapıyorsun. Sonra Feyenoord'a geçiyorsun. Buradan Sinisterra'ya geçiyorsun. Şart öner diyorsun. Görüşmelerden çık demiyorsun. Kapat diyorsun. Sonra teklifimiz yüz altmış milyon euro olarak kalıyor burada. Teklifi kabul et diyorsun. Rıdvan Yılmaz için transfer teklifi kabul edildi.
Sinisterra içine teklif edelim. Mesela bakın. yüz altmış milyon euroya Rıdvan Yılmaz'ı satıyorum abi. Sattım. Hayrını gör. Maddi duruma geçiyoruz hemen şimdi. Mali durum. Bütçe ayarla ve paramız üç yüz on üç milyon euro oldu. Onayla. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın gençler.